Evet arkadaşlar, burada gene hazırlık var. Misin mutfağında. Geceden nohut ıslayacağım arkadaşlar. Yarınki menüyü bu geceden kararlaştıralım. Dolduruyoruz. Burada 1 kilo vardı arkadaşlar. 1 kilodan az kaldı. Nohutumu koyuyorum. Bir kaşık da tuz. Sabaha kadar arkadaşlar nohutumuz böyle yumuşayacak. Daha kolay pişecek arkadaşlar. Bir tek nohutta ıslarım ben. Fasulyede, mercimekte direkt pişiriyorum. Akşamki ısladığımız nohutu bir güzel şöyle sarı suyu çıksın diye yıkıyorum. Ve tencereye koyup bir taşım daha kaynatıyorum arkadaşlar. Sarı suyu çıktı ama gazı gene çıkmamış olabilir. Şöyle üstüne çıkacak kadar su koyup ocağa koyacağım. Böyle bir 15 dakika falan gene kaynatacağım onu. Nohutumu ocağa koydum. Bir 15-20 dakika kaynatıp tekrar sarı suyunu süzeceğim. Burada da yemeğim için su koydum arkadaşlar. Nohutum güzel bir köpük çıkardı. Bu köpüğü alıyoruz. Şöyle. Bu sarı suyu çıksın diye kaynatıyorum arkadaşlar. Fazla kaynatmayacağım nohutu. Akşamdan ısladım. Köpüğünü alıp gördüğünüz gibi şişmiş nohutlarım zaten. Az bir şöyle 5-10 dakika bir kaynasın. Ondan sonra soğanını kavurup güzelce yemeğimi koyacağım arkadaşlar. Bak gene sarı suyu çıkıyor ıslandığı halde. Gazı gitsin diye yapıyorum bu işlemi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada malzemelerimi hazırladım. Güzel bir çörek tarifi vereceğim. Daha önce de yapmıştım, sizlerle paylaşmıştım. Bugün gene yapıyorum tekrar. Karbonat arkadaşlar, tuz, maya, un, ılık su arkadaşlar. Trakya'nın meşhur çöreğidir bu. 4-5 bardak su koydum arkadaşlar. Mayamı koydum erisin. Dolaptaydı. Ilık su arkadaşlar. Ne kaynak ne soğuk. Ilığın bir üstü. Mayamızı eritip tuz vereceğim arkadaşlar.
Karbonata koyacağım. Yani maya eridi suda, tuzunu veriyorum arkadaşlar. Şöyle bir şeker kaşığı. Bir tane de yarıma yakın koydum. Un olduğu için arkadaşlar bayağı bir tuzu götürüyor çünkü bayağı bir un gidecek. Unu ölçmüyoruz. Zaten anlıyoruz arkadaşlar hamuru tutarken az mı çok mu. Şöyle bir unla başlıyorum. Karbonatasını vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karbonatadan şöyle tam kaşığı doldurmadım arkadaşlar. Böyle sodasını da koyuyorum. Ellerimi yıkadım. Bismillah diyerek hamuru tutmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, Bismillah diyerek başlıyoruz çöreğimizi tutmaya arkadaşlar. Biz bunu çok yaparız arkadaşlar. Kuru fasulye olduğu zaman, nohut olduğu zaman böyle yemeklerin yanına daha güzel oluyor. Sıcak sıcak. Ama ben çayla daha çok seviyorum. Kendime özel bir kahvaltı yapıyorum yani çörek olduğu zaman. Şahane oluyor. Böyle 3-4 dakika güzelce yoğurdum. Un ilavesi yapacağım arkadaşlar. Unumu koydum. Tekrar yoğurmaya devam. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Bayağı büyük. Bir koca tepsi olacak. Evet arkadaşlar, çörek hamurumuzu tuttuk gördüğünüz gibi. Misler gibi. Şöyle üzerini kapatıp bez örtüp biraz kabarmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çöreğimizin hamurunu tuttuk. Burada gördüğünüz gibi. Üzerine bezini koyuyorum. Güzelce saracağım onu. Daha sarmadım, öyle koydum. Burada da pirincimi ısıtacağım arkadaşlar. Nohut pilav demiştim. Çörek de ilave ettim. 3 menü birden olacak arkadaşlar. Pirincimi de şöyle ufak çorba kaselerinden ölçüyorum. Bir kaşık da şeker kaşığına tuz koyuyorum. Burada da nohutum arkadaşlar. Onu da yıkayıp tekrar kavuracağım, koyacağım arkadaşlar. Pirincime biraz soğuk su, biraz da sıcak su ilave ediyorum.
Onu da kenara çekiyoruz arkadaşlar. O da orada dursun. Ben yemeğe başlıyorum kavurmaya arkadaşlar, yıkayıp. Nohutumu akşamdan ısladım arkadaşlar. Sabaha kalktım, yıkadım. Güzelce üstüne çıkacak kadar su koydum. 5-10 dakika kaynattım. Şöyle güzelce sarı suyu çıksın diye. Bir kapıda soğan yıkadım, soydum. Onu da doğrayacağım. Yemeğimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Nohut yemeğimizin soğanlarını doğradım. Şöyle tencereye koyuyorum düdüklüye. Sıvı yağsını da veriyorum arkadaşlar. Öyle bir çay bardağına yakın herhalde. Nohutum çünkü fazla. Böyle karıştırıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz arkadaşlar. Burada da suyum kaynıyor yemek için. Nohutlarım da hazır. Şahane bir yemek olacak arkadaşlar. Soğanlarım kavruluyor. Bir büyük soğan koydum arkadaşlar. Bayağı büyük. Burada da 2 yemek kaşığı biber salçam var. Salçamı ilave edeceğim. Sonra nohutlarımı koyacağım arkadaşlar. Salçamızı kattık. Şöyle güzelce bir kavuruyorum salçamı da. Nohutlarını veriyorum arkadaşlar. Bir iki tanesi tencereye girmedi. Demek ki pişmek istemiyor onlar. Güzelce kavuruyoruz. Bir iki dakika böyle kavuruyorum arkadaşlar. Daha sonra suyunu, tuzunu veriyorum. Yemeğimizin tuzunu veriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kaşık şeker kaşığımla, bir de yarım kaşık arkadaşlar. Yemeğim pişmeye hazır artık arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Yemeğimin kapağını kapattım. Pişmeye bırakıyorum. Burada pirinç ısladım. Akşama şehriyeli pilav yapacağım. Burada da çörek hamurumu tuttum arkadaşlar. Yemeklerin yanına sıcak çörek güzel gider arkadaşlar.
Devam yani arkadaşlar. Buharı çıkartmaya başladı arkadaşlar. Altını kısıyoruz ocağımızın. Ve indiriyoruz. Saate bakıp pişmesini bekliyoruz yemeğimiz. Çöreğimi koyacağım tepsiyi yağladım. Burada da hamurum. Çörek hamurunu fazla kabartmıyoruz arkadaşlar. Kabarmasına gerek yok ekmek kadar. Şöyle bir yarım saat tuttum. Bu kadar dinlendi. Şimdi yuvarlayıp tepsiye koyacağım arkadaşlar. Tepside de bir yarım saat dinlendireceğim. Çöreğimi yuvarladım. Şöyle tepsiye koydum. Üstlerine de biraz bastırdım. Ve yarım saat dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Bezini örtüyoruz. Burada da yemeğim pişiyor arkadaşlar. Nohut yemeği koymuştum. Burada da pirincimi ısladım. Onu da akşamüstü pişireceğiz arkadaşlar. Daha erken birkaç saat dursun suyun içinde. Çayımı demleyeceğim arkadaşlar. Ben bu arada güzel bir çay molası vereceğim kendime. Daha sonra devam yemekleri. Çayımı demledim. Yemeğim pişiyor arkadaşlar. Pirincim ıslak. Çöreğim de burada kabarıyor. Ben Cennet Kafe'de şöyle güzel bir çay keyfi yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çayımı aldım. Cennet Kafe'ye çıktım. İster gibi keyif yapalım. Dinlenme molası verelim. Sonra yemek yapımına devam arkadaşlar. Çöreği fırına vereceğim. Pilavı yapacağım. Evet arkadaşlar, yemeğim 20 dakikadır kaynıyor. Biberlerini vermedim. Baştan acı yapar diye şimdi katıyorum. Yıkadım biberlerini. Kapağını tekrar kapatıyorum nohut yemeğimin. Çöreğimizi şöyle yarım saati geçip dinlendirdim arkadaşlar. 40-45 dakika. Ve üstüne şöyle bıçakla deliyorum arkadaşlar. Ekmekte de yaparız biz bunu. Çatlamasın diye. Gene çatladığı zaman çatlar ama böyle de yapıyoruz yani köydeki ekmeklerimize de. Evet. Fırınıma veriyorum. Davul fırınıma arkadaşlar. Az olsaydı normal fırında pişirecektim. Bayağı hamur tutmuşum. Onun için davul fırınımda pişireceğim.
Çayın rengi, kendisi, kıvamı, her şeyi çok güzel arkadaşlar. Ben çayı çok sevdiğim için çay kahve oldu mu benim için yeterlidir arkadaşlar. Çayımı demledim. Yemeklerim ateşte, nohut yemeğim pişiyor. Çöreğimi de fırına verdim. Pirincim de orada ıslandı arkadaşlar. Bekliyor. Ben hem keyif yapıyorum hem yemeklerimi yapıyorum, temizliğimi yapıyorum. Yani cennetimde keyifler yerinde arkadaşlar. Her taraf pırıl pırıl. Huzurla çayımı içiyorum arkadaşlar. Çöreklerim pişti arkadaşlar. Çıkarıp böyle güzelce beze saracağım arkadaşlar. Misler gibi oldular. Yok böyle bir lezzet arkadaşlar. Şu görüntüye bakar mısınız? Sıcacık misler gibi çöreklerim oldu. Üstünü örtüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir şehriyeli pilav yapacağım. Sıvı yağ. Burada da biraz beser kullanacağım arkadaşlar. Arpa şehriye. Burada 2-3 saat önce ısladığım pirincim yıkayıp başlıyorum arkadaşlar. Ocağımı yaktım arkadaşlar. Şöyle bir beser yağımdan aldım. Eritiyorum. Sıvı yağ da ekleyeceğim arkadaşlar. Güzel bir pilav yapalım. Evet, sıvı yağ da veriyorum biraz. Az geldi arkadaşlar gözüme. Çok az daha, tamam. Burada yarım çay bardağı kadar arkadaşlar. Burada da arpa şehriyem var. Az bir şey şehriye döküyorum. Ve kavurmaya başlıyorum. Şöyle pembelesin. Biraz pembeleştikten daha biraz kırmızı gibi olsun arkadaşlar. Pembe olduğu zaman, suyu koyduğumuz zaman açılıyor rengi şehriyelerin. Fazla pişirdiğimiz zaman güzel oluyor. Lezzeti de görüntüsü de. Şehriyelerim kavruldu arkadaşlar. Pirincini veriyorum. Bunları kaşıkla koyacağım arkadaşlar içine. Tek elle çektiğim için olmuyor.
Güzelce kavuruyoruz pirincimizi. Fazla da böyle karıştırmıyoruz arkadaşlar. Kenardan kenardan pirincin kırılmaması lazım arkadaşlar. Kavururken de tuzunu veriyorum yemeklerimin de pilavımın da arkadaşlar. Daha lezzetlensin. Şöyle bir şeker kaşığı, tam doldurmadım arkadaşlar. Geri koyuyorum. Gözüme fazla geldi. Pilavım kavruldu. Suyunu veriyorum. Suyu da üstüne çıkana kadar arkadaşlar. Ben pirinçle suyu hiç ölçmüyorum. Üstüne çıktığı zaman yeterli oluyor. Şöyle biraz koyuyorum. Karıştırıyorum. Yeterli mi değil mi onu anlıyoruz zaten arkadaşlar. Böyle yapışan pirinçler varsa karıştırıyoruz güzelce. Dibi tutmasın pilavımızın. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Ocağın altında hızlandırıyorum. Kapağını kapatmadan pişiriyorum. Benim pilavın pişirme şekli böyle arkadaşlar. Tam suyunu çekecek, ondan sonra kapatıyorum. Baştan böyle hızlı ateşte pilavımı kaynatıyorum. Kapağı açık bir şekilde arkadaşlar. Pişmesine yakın kapatıyorum. Ve bir daha da fazla karıştırmıyoruz arkadaşlar pilavı. Bu şekilde bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi pişiyor pilavım. Çok az kaldı kapatmaya. 2-3 dakika yani kesin böyle açık kaynıyor arkadaşlar. Altında fazla kısmadım. Gördüğünüz gibi. Suyu bittiği zaman kapatacağım. Çok az, 1 dakika kadar öyle kapalı pişecek arkadaşlar. Evet, baloncuklar olmaya başladı.
Tamamını gösteriyorum arkadaşlar. Yaparsanız denersiniz bir defa. Olursa memnun kalırsanız, beğenirseniz yaparsınız arkadaşlar. Bu tarifte. Ölçü de arkadaşlar. Pirincin üstüne su çıkana kadar gördüğünüz gibi koydum. Kesinlikle suyu da ölçmedim. Pirinci de ölçmedim. Yaptığınız pirinci kavurduktan sonra tencerenin üstüne suyu koyun. Pilavınızın üstüne. Bir parmak geçtiği zaman bırakın. Yeterli. Evet. Artık kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Göz göz oldu. Şöyle ocağın altında kısıyorum. Bir dakika kadar böyle arkadaşlar dinlensin pilavım. Daha sonra ocağın altını kapatacağım arkadaşlar. Bu kadar. Evet, bir dakika oldu kapatalı. Gördüğünüz gibi pilavım harika arkadaşlar. Hiç karıştırmadım. Ellemedim. Sadece suyunu verdim. Hızlı ateşte açık kapakla pişirdim. Ve şu an bir dakikada kapalı pişirdim. Gördüğünüz gibi manzara süper. Kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Ocağımın altını da kapattım arkadaşlar. Bu kadar. Yaparsanız çok memnun kalırsınız pilavımdan. Nohut yemeğim pişmene yakın arkadaşlar. Kapağını açtım. Şöyle hızlı ateşte kıvam alsın diye kaynatıyorum. Böyle kapatıyorum sadece. Burada da şehriyeli pilavım arkadaşlar. Harika. Ve çöreğim arkadaşlar. İşte bu süper arkadaşlar. Hiç katıksız yenecek gibi lezzetli oluyor arkadaşlar. Yani yanına hiçbir şey olmasın. Sade yenecek gibi o kadar lezzetli bir çörek. Örtüyoruz arkadaşlar. Yaparsanız memnun kalırsınız. Çöreği arkadaşlar, yemeklerini, tariflerini hepsini verdim. Yemeğim tam istediğim gibi kıvamını aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyunu koyulttu. Artık ocağın altını kapatıyorum. Kapağını böyle koyuyorum. Ocağımı da kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeklerim oldu. Servisini yaptım. Sizlerle de paylaşıyorum gördüğünüz gibi. Harika yemekler oldu. Burada nohut yemeğim tam kıvamında.
Burada pilavım arkadaşlar, gördüğünüz gibi tel tel. Yaptığım çörekleri arkadaşlar kestim burada, dilimledim. Sodalı çöreğim. O da süper. Burada da lahana turşum arkadaşlar. Sakız gibi bembeyaz, gördüğünüz gibi üstüne biraz sıvı yağ gezdirdim. Biraz da toz biber koydum. Böyle daha da lezzetlendiriyorum onu. Harika yemekler arkadaşlar. Ayranımı da yaptım. Yapar yerseniz arkadaşlar sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.